İdolünüz Bob Marley mi yani?
Dünyanın en ünlü insanı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir.
İdolünüz var mı? Ha, tabii canım, o ay ben ünlü olarak sormuştum da.
Hem de Adem peygamberden kıyamete kadar. Biliyorsunuz Adem aleyhisselam ilk yaratıldığında ilk sözü ruhuna ilk üflendiğinde elhamdülillah sözü oldu. Ve zelle hatasına düştüğünde Ya Rabbi Muhammed hürmetine beni bağışla diye so- söylediğinde Allahu Teala ona bildirdi ki ben daha Muhammed'i yaratmadım. Sen nereden biliyorsun diye sorduğunda Adem Aleyhisselam, bütün peygamberler zekidir biliyorsunuz. Adem Aleyhisselam ne dedi? Mealen, ey Allah'ım beni ilk yarattığında arşa baktım. Arşın dile- direklerinde La ilahe illallah Muhammed Resulullah yazıyordu. Ve bildim ki senin en sevdiğin insan odur ki onun ismi senin isminin yanında yazılıdır. Ve yine kıyamette en büyük şefaat sahibi odur.
İdolünüz Bob Marley mi yani?
Öyleyse Adem peygamberden kıyamete kadar en ünlü, en meşhur insan, en saygı hak eden insan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir.
İdolünüz var mı? Ha, tabii canım, o ay ben ünlü olarak sormuştum da.